Okay, but shut up.
Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Kanalıma hoş geldiniz. Benim kanalım.
Mehmet oyunda.
<laughs>
Sanan yap. Sanan yap oyunda. Sanan yap oyunda. Çok iyi. Ay, yeni kanal açıyoruz. Sanan yap oyunda. Sanan yap.
Bu arada <laughs> Seni yer.
<laughs> Sanan yap mı?
<laughs> Bu ne abi, Allah kahretsin.
Abi daha kötü oluyor ki. Sanan yap daha güzel.
<laughs> Direkt güzel Türkçemizi kullanarak.
Senin yap.
<laughs>
What the fuck is that? Neyse, biz yine Skyblock oynamaya karar verdik. Bu sefer farklı serverda.
Aa, dur ben girişimi yapayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz.
Ya saçma sapan. Şey. Oh my god, I'm dying. Oğlum ne oluyor?
Hayır. No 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 no. No, dur <laughs> dur dur dur. Okey. <laughs> Aşağı düşüp bir daha sadece.
Yarım açlığım var. Şimdi açlıktan öleceğim zaten. Köylüce iletişim kurmayı şey buldu.
<laughs> Fancy yap.
Hmm.
Fancy yap. Fancy yap. Sana yap. Anladın mı?
Bitti ya.
<laughs>
Hayır salak.
Efendim efendim. <coughs>
Öl. Mümkünse öl bu öksürükten sonra.
Coronavirus.
Coronavirus.
Coronavirus!
Al sen, al sen kullan. Bak para veriyor hayvan gibi. Hayvan gibi veriyor hem de.
Sohbet kuponu.
Bak bak bir ne kadar para verdin, üstüne gel.
Şanslı hissediyor musun? Musun ayrı
Hissetmiyorum. Hissetmiyorum. Hissetmiyorum.
It's gonna be so bad. Okay.
The Language Queen.
Ay 7500 attı.
Güzel bence. Üstüne fışkırttı.
<laughs> Altıma sıçtım. 20 blok yetiyor muydu?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek arama macerasına <laughs> dur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek arama Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek arama macerasını başlatıyoruz. Yok, olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yemek arıyoruz. Hayatta Kalma Server X'te. Herkese merhabalar. Yemek arıyoruz serverda. Bulmaya çalışıyoruz. Şap şap şap. Alkışlama sesiydi. Bu arada şarkının hani şeylerini söylemiyorum. Sadece sözlerini söylüyorum, o kadar.
Yes.
Ben direkt sana blokları atayım hatta.
Nereye attın acaba o blokları?
Giderken söyle, hiç uğraşma bu kadar. Ben direkt şeyle yaparım, fly'la. Sen fly'ını kullanma. Sen hapşırdın mı?
Oh my god. Sakız çiğniyorum desem ne olacak ki?
At der. Ben de eşek derim.
<laughs> Ya.
<laughs>
I hate you.
Sen de mi aynı şakayı yapacaktın?
Evet. <laughs> Eşek deme diyecektim.
<laughs>
Oh my god.
Ne oldu?
Stop.
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum. Ne oldu?
Ya Magnum reklamı gibi ses geliyor anasını satayım şart diye. Çalış köle.
Arigato gozaimasu. Seni bir tane Koreli çocukla tanıştıracağım. Boşanmışlar. Neyse. <laughs> Annesiyle boşanmamış. Yok, babasıyla annesi boşanmış.
<laughs> Ya gerizekalı, anlayabiliyorum.
<laughs>
Ne yapacağımı unuttum. Kafamı karıştırdın şu an, tamam hatırladım.
Buğday ekliyorlar en son. <clears throat> Dur konuşamadım.
Ne?
<laughs>
Ya Language Queen.
Güldüm mü boğulacağım.
Geber. Biliyorum.
Kendimi şu an Brigitte diye hissettim. Brigitte gibi.
Allah tilme.
O kim?
İçeri böcek girmiş. Evet.
Bartu ile
Kaşınma seansına hoş geldiniz. Oh my god, Enderman.
Hey bitch, what's up, bitch? Suck my dick, bitch.
Ne dediğini kendin biliyor musun daha doğrusu? Bir de onu sorayım.
<laughs> ne? Şey dermişim. Ah, bir şey diyemezmişim.
Evet, sen bir şey diyemiyorsun zaten.
65 yaş üstü.
<laughs> 61. <laughs> Size korona bulaştırabilecek insanlardan sessizce uzaklaşın. Red Sand normal kum gibi mi işliyor?
Yes coin.
Deneyeceğim. İnanmadım çünkü şu an sana.
O aklıma geldi bir an girl.
Evet, normal kum gibi işliyormuş gerçekten.
Dead gag.
Dead
<laughs>
<laughs> Salak.
Kuvvetli.
Kuvvetli ekso sevgisi. Ay.
Yemin ederim burada saç kavurma kanseri olacağım.